Size Tayland'da, hatta Güneydoğu Asya ülkelerinde otel kiralama ile ilgili güzel bir bilgi vereceğim dostlar. Şu anda Tayland'ın Phuket adasında şöyle bir oteldeyim. Burası da otelimin havuzu. Bu otelin normalde internetteki fiyatı 60 dolardı ama ben burada sadece 35 dolara kalıyorum. Peki bu nasıl oluyor dostlar? Ben hiçbir zaman tatile buralara geleceğimde internetten otelimi ayarlamıyorum. İlla ayarlayacaksam, içim rahat edecekse de sadece bir gecesini ayarlıyorum. Ondan sonra buraya geldiğimde resepsiyondaki fiyatlar Tayland, Endonezya, Filipinler, Vietnam gibi ülkelerde %30, %40 daha uyguna geliyor. Hem internette gördüğümüz otellerin fotoğrafları her zaman beklediğimiz gibi çıkmıyor. Mutlaka başınıza gelmiştir. İnternettekiyle hiç alakası olmayan kötü kötü otellerde mutlaka kalmak zorunda kalmışsınızdır. Ama buraya sadece bir gece otel tutup ondan sonra geldikten sonra hem resepsiyondaki fiyatların indiriminden yararlanıyorsunuz. Hem de ben bu sokağa geldiğimde 4-5 tane otel gezdim dostlar. Hiçbirinin odasını beğenmedim. En sonunda bu otele geldim. Odası gördüğünüz gibi gayet güzeldi, gayet büyüktü, temizdi. İnternetteki fiyatında yaklaşık %50 daha uygunla bu oteli tuttum. Siz de buraya geldiğiniz zaman verdiğim bu bilgiden yararlanırsanız en azından otel masraflarınızı %30, %40 daha ucuza getirmiş olursunuz. Hepinize şimdiden iyi tatiller.